Siyasetin meclisi de boşa düşürecek şekilde sanki P K K'ya karşı mücadelede yenilmişiz gibi Öcalan'dan medet umar şekilde acziyete düşürülmesini doğru bulmadığımızı daha önce ifade etmiştik. Şimdi de tereddütlerimiz var. Hükümetin bazı kurmaylarının satır aralarında söylemeye çalıştıklarını endişeyle izliyoruz. Efendim, ademi merkeziyetçilik dedi Binali Yıldırım mesela. Bir anayasa tartışmasının içerisinde böyle bir şeye heves edilmediğini ümit ediyoruz inşallah. Kimliğimizle ilgili ileri geri değerlendirmeler oluyor. Milli birliğimiz inşallah haleldar olacak şekilde yeni bir kimlik tanımına heves edilmez inşallah. İçeride sıkıntılarımız bunlar. Dışarıda ne sıkıntımız var? İçeride P K K silah bırakıyor falan sanki zaten kalmamış. Zaten ayakkabı numaralarına kadar bildikleri söylenen, otuz kırk kişi kaldığı bilinen ve e, silahlı saldırı potansiyeli bitirilmiş bir terör örgütüne sanki böyle e, yeniden bir anlam verecek, yeniden işte terör örgütü liderine inisiyatif tanınacak bir e, siyasi müzakere algılanabilecek işi zafiyet gibi gördük. Suriye'de bir P Y D P K K devletine imkana dönüşmez umarım. Oraya da hassasiyetle bakıyoruz. Çünkü sınırlarımızın hemen altında Amerika'nın bizim hukukumuzu çiğneyecek şekilde heves ettiği her şeyi görüyoruz. İsrail'i görüyoruz. Netanyahu'nun azgınlıklarını görüyoruz. İsrail'in güvenlik programını görüyoruz. İngiltere'nin hesaplarını görüyoruz. Bu hesapların içerisinde Türkiye'ye pusu kurulduğunun farkındayız. Efkan Ala'yı da dinledim dün. Sonuçlara bakıyoruz diyorlar. Biz de sonuçlara bakıyoruz. Biz de hükümet dahil bu süreçle ilgili ne yapılacağını tek tek bakacağız. Birliğimizden, milli bütünlüğümüzden, kimliğimizden, anayasamızdan, anayasamızın değiştirilmez maddelerinden taviz veremeyiz. Ama sınırlarımızın hemen altında P K K P Y D'ye dönüşmüştür. P Y D Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi muhatabı olmuştur. on bin tır silahı vardır, hava savunma sistemleri vardır, petrol kuyuları vardır. Devletleşme arefesinde Suriye'deki yeni yapılanmada himaye edilmektedir. Dolayısıyla şu anda Türk Devleti'nin vazifesi P K K'ya bitmiş olan bir örgütün elebaşı olarak zindanda olana burayı lağvet demekten daha mühim sorumlulukları vardır hükümetin. Hükümetin sorumluluğu bence şudur. Elimizde olan ve canını çıkardığımız, nefes alamaz hale getirdiğimiz P K K'nın, bitmiş P K K'nın sanki bitirilememiş de Öcalan marifetiyle bitiriliyormuş gibi bir acziyete düşmesindense Amerika Birleşik Devletleri'ne P Y D'yi lağvettirmektir. Yapılabiliyorsa, illa bir açıklama heves edilecekse, illa bir açıklamadan zafer naralarıyla çıkılacaksa bence o açıklama Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanına, mesela Trump'a P Y D'yi lağvediyorum, P Y D'ye verdiğim desteği çekiyorum, P Y D'ye verdiğim silahları Türkiye'ye veriyorum, NATO hukukuna riayet ediyorum açıklamasını yaptırabilmektir. P Y D'ye dikkat çekiyorum. P Y D'nin e, devletleşme sürecine dikkat çekiyorum. Başımıza büyük bela oradan gelecek. P Y D, P K K Amerika'nın partneri olmuş. P Y D Amerika'nın kara kuvvetleri olmuş Suriye'de. Suriye toprak bütünlüğünü P K K'ya devlet kurulacak şekilde planlanarak aslında bölünmüş. Aslında Suriye'den sığınmacılar bize P K K'ya devlet kurdurulacak diye sürülmüş.
Aslında bunlar bombalandıkları için gelmemişler. Gelmeleri için bombalanmışlar. Bunlara bir P K K devleti düşünülmüş. Ne zaman düşünülmüş? doksanlarda, iki binlerde düşünülmüş. Mayınlar temizlenirken düşünülmüş. Mayınlar oradan temizlenirken aslında İsrail'in şemsiyesi olacak bir P K K devletinin varlığını planlamışlar. E, adaleti siyasetin gölgesine verdik. Liyakati gözden çıkardık. Üretimden vazgeçtik. Ranta, harama, yalana teslim olduk. Rüşvet kurumsallaştı. Devletin mekanizmalarında rüşvet iş yapabilmenin imkanı haline geldi. Denetimsiz harcadık, bütçe disiplinini bozduk, çöktük. Daha önce bunu yapmadan çöktüğümüz başka bir örnek yok. İlk defa böyle bir iktidar tecrübe ediyoruz. Devletin bütün imkanlarını kendi uhdesinde tutan bir iktidar bu. Basını da terbiye edebiliyor, muhalefeti terbiye edebiliyor. İktidar öyle yapmak zorunda olmasa bile siyasal iklim şöyle. İtiraz etmek yetim. İş adamı endişe ediyor. Akademisyen korkuyor. Bürokrat çekiliyor. Evladı memur olan susuyor. Esnaf kredi çekecekse endişeli. Esnaf başıma bir şey gelir diye endişeli davranıyor. Fotoğraf çekiniyor, fotoğraf çektirmekten imtina ediyor. Sözünü söyleyecek, kameraya almasından korkuyor. Onlar yapıyor demiyorum ama böyle bir iklim varsa memlekette siyasi bir korku iklimi var. Bu hissediliyor. O yüzden Anahtar Parti'nin bir mesuliyeti şu. Önce itiraza imkan vermemiz lazım. Güvenli itiraz. Ümit Özdağ'la ilgili şöyle söyledim. Öcalan'a umut hakkı diye meclisi gösterip Özdağ'a, yani bu bir parti genel başkanına ümit hakkı diye Silivri, Öcalan'a umut hakkı diye meclis. Yani bu millet vicdanına yük olur. Kanaatim bu. Kayyumlar meselesinde de devletin mekanizmayı şöyle çalıştırması gerektiğine çok inanırım. Teröre müsamaha yok. Teröre destek olana tebessüm yok. Efendim onların işlerini kolaylaştırmak yok. Devlet müdahale eder bunlara. Ama devletin çıkardığı kanunlar var efendim. Belediye kanunu. Alırsın adamı. Suistimal ediyorsa, kanunsuzluk yapıyorsa, kaynakları israf ediyorsa, efendim ihaleye fesat karıştırıyorsa yahut terör örgütünün lehine böyle devletin kaynaklarını kullandığını tespit ediyorsanız alırsınız. Sizin kendi çıkardığınız kanun var. Belediye meclisinden birisi gelir. Ona da dersiniz ki sen de yaparsan seni de alırım. Bin kişi yaparsa bin de alır. Yani devlet şöyle ayakta kalır. Kendi koyduğu kurala uyulmasını temin eden iradedir. P K K'nın olmasını en çok istediği şey seçmeni devlete karşı kışkırtabileceği, sizin iradenizi tanımıyor bunlar. Sizi yenemedikleri için iradenize ipotek koyuyorlar propagandasına imkan bulmayı çok ister P K K. Aslında üzülüyormuş gibi yaparlar ama onlar çok sevinirler bu işe. Çünkü kendi bölgelerinde millet vicdanına devletlerini şikayet etmek için bahane bulurlar. Ben hükümetin yerinde olsam teröre müdahale kastıyla müsaade etmem, teröre destek olanlara müdahale ederim, hemen müdahale ederim. Kayyum, ata, kayyum atamaya getiririm mevzuyu. Alırım görevden, derim ki ikinizden birini seçin, kanun var, kanun koymuşuz. İçinden birini seçin. O da bulaşırsa onun da canını okurum. Sonra birini atayım, o da bulaşırsa onun da canını okurum. Devlet şöyle demek zorundadır, hükümet böyle davranmak zorundadır. Teröre bulaşmazsanız, Devletin kaynaklarını ifsad etmezseniz sizin neye inandığınızın, hangi fikirden olduğunuzun bende bir önemi yoktur. Milletinizin iradesini korurum. Ama bulaşırsanız kim olursa olsun canını okurum demesi lazımdır. Bu mekanizma böyle olmuyor. P K K'nın propagandasına, devlet aleyhine çalışmasına imkan veriliyor. İdarenin tasarruflarında devlet millet bütünlüğünü kuvvetlendirmek gerekir. Ben bu son kayyum atamalarından sonraki sürecin doğru yönetilmediğini düşünüyorum. Yani belediye kanunumuzda var. O kanununda aldığınız adamın yerine belediye meclisi toplanıp birisini seçebilir. Devlet şurada durur, sınırda durur. Der ki ben kanunsuzluğa müdahale ediyorum. Sizin iradenizde töhmet oluşturmuyorum. Kanunsuzluk yaparsanız babam olsa babamı da alırım demesi lazım. E şimdi oradaki keyfilik bence süreci devlet millet aleyhtarlığına malzeme edenler için fırsat oluyor.